Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Router On a Stick yapılandırmayı yapacağız. Şimdi network diyagramımıza bakalım. Neler var? Şimdi bizim burada topolojimizde bir tane switch'imiz, bir tane router'umuz, iki tane kullanıcımız burada VLAN 10'da var. İki tane de VLAN 20'de kullanıcımız var. Ben daha önceden bilgisayarların IP'lerini ve gateway IP'lerini girdim. Eğer siz de lab'ı açmakta sorun yaşarsanız bu dosyayı kendiniz manuel olarak yapabilirsiniz. Switch'in üzerinde herhangi bir konfigürasyon yok. Router'ın üzerinde herhangi bir konfigürasyon yok. Şimdi bizim bu switch'imizin üzerinde VLAN 10 oluşturacağız. VLAN 20 oluşturacağız. Bizim router'la olan bağlantımızı trunk port yapacağız. Ve router'ımız üzerinde de sub interface'ler oluşturacağız. İki tane sub interface oluşturacağız. VLAN 10 için gigabit 00.10, VLAN 20 için gigabit 00.20 sub interface'ini oluşturacağız. Bizim buradaki kullanıcılarımızın gateway'i 10.1.10.1, yani bizim router'da oluşturacağımız sub interface. Yani buradaki kullanıcılar router'a gelecek. Router üzerinden VLAN'lar arası routing sağlanacak. Önce switch'imizi açalım. Conf t diyerek global moda gelelim. VLAN 10 çıkış yapmadan VLAN 20 yaptığımda VLAN 20'de oluşturmuş oluyor. Ama komutu tam yazmanız lazım. Burada tab çalışmaz. Exit diyelim. Interface range komutunu kullanarak iki porta da aynı anda yapalım. Switchport mode access diyoruz. Switchport access VLAN 10 diyorum. Bunlar kısa yazılışları. Ok tuşuyla komutlardan gelelim geri. 3 ve 4 diyelim. 3 ve 4 dediğimizde şu an 3 ve 4 interface'inin altına girdik. Switchport mode access diyorum. Yine eski komutu yazdığım komutlardan ok tuşuyla buluyorum. Buna da switchport mode access VLAN 20 diyorum. Exit diyeyim. Interface gigabit 01'i de trunk yapacağım. Yani bizim router'a bağlı olan portumuz. Gigabit 01. Switchport mode trunk. Şimdi bizim bu portumuzdan switch'imizin üzerindeki bütün VLAN'lar, yani bütün VLAN'lar etiketlenerek router 1'e gönderilecek. Ayarlarımızı kontrol edelim. Show run diyelim. Fast Ethernet 1 ve 2 VLAN 10'da. Yani burası. Fast Ethernet 3 ve 4 VLAN 20'de. Buradaki kullanıcılarımız. Gigabit 01'imiz de modu trunk. Yani buradaki portumuz modu trunk. Şimdi router'ımıza gidelim. Router'ımızı yapılandıralım. Global moda giriyoruz. Interface Gigabit Ethernet 0 0 yazıyorum. Önce bu interface'e giriyorum. No shutdown diyerek bu interface'i açıyorum. Sonra no IP adresi diyorum. IP adresi vermeyeceğimi belirtiyorum. Exit diyerek çıkıyorum. Exit diyerek çıktıktan sonra tekrardan yazdığım komutlardan buluyorum ve sonuna bir nokta koyuyorum. Burada noktadan sonra sub interface numarasını belirtiyorum. Burada sub interface numarası 1, 2, 3, 4'ten başlayabilir. Biz VLAN 10'u kullandığımız için anlaşılması adına 10 yazıyorum. Yani buraya 10 yazmak zorunda değilsiniz VLAN 10 için ama 10 yazarsanız VLAN 10 olduğunu anlarsınız.
Encapsulation .1q diyerek sub interface'de kullanacağımız VLAN numarasını belirtiyoruz. Bu önemli. Bu çok önemli değil. Bunu 1, 2, 3, 4 olarak yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi sub interface'in numarasını belirtiyor. Burada encapsulation .1q yaparak VLAN 10 olduğunu belirtiyoruz. IP adres 10.1.10.1 255 255 255 0 subnet maskımız. Tekrar geliyorum, yazdığım komutları bularak kısa yoldan hemen sub interface 20'yi de oluşturuyorum. Bunda da encapsulation .1q 20 diyorum. VLAN 20'yi kullanacağımı belirtiyorum. Yine ok tuşlarıyla yazdığım komutlardan IP adresini buluyorum ve bunu da hemen 21 yazıyorum kısa yoldan. 20.1. Şimdi end diyerek show run diyerek ayarlarımıza bakalım. Şimdi gigabit 0 0'a baktığımızda burada no IP adres ve açık olduğunu görüyoruz. Burada da oluşturduğumuz sub interface'i görebilirsiniz. Gigabit Ethernet 0 0.10. Bu bizim sub interface numaramız. Dediğim gibi buradaki 10 da bizim VLAN'ımızı temsil ediyor. Encapsulation .1q 10. IP adresimiz aynı şekilde burada da sub interface 20. Burada da işlemimiz bitti. Şimdi PC'den bakalım router'a erişebiliyor muyuz? Ping 10.1.10.1. Gördüğünüz gibi router'a artık gateway'imize erişimimiz var. 20.1'e bakalım erişiyor mu? 20.1'e de erişiyor. Peki buradaki VLAN 20'deki kullanıcıya erişebiliyor muyuz? Ona bakalım. 20.3 diyelim. Gördüğünüz gibi bizim artık VLAN'lar arası routing'imiz oldu. Şimdi biz herhangi bir route yazmadık. Çünkü bizim burada route tablosunda 11 10 subnetindeki kullanıcılar 11 20 subnetindeki kullanıcılara gidecekleri zaman router 1'e gidiyorlar. Router 1'e soruyorlar. Router 1 de route tablosuna bakıyor. Çünkü route tablosunda show IP route dediğimiz zaman iki network'te router'ın üzerinde bağlı olduğu için route tablosunda 11 10 0 network'ü yani subnet'i ve 11 20 0 subnet'i var. Ve çıkış interface'lerini burada görebiliyorsunuz. VLAN'lar arası routing'i router on a stick yapılandırması yaparak yaptık. Şimdi arkadaşlar yapılandırmamız bu kadar. Router on a Stick'i böyle yapılandırıyoruz. Yani bizim şu an VLAN'lar arası routing'imiz gerçekleşti. Bizim buradaki kullanıcıların buraya erişmesini istemiyoruz. Ya da bazı kullanıcıların erişmesini istemiyoruz. O zaman bu router üzerinde Access Control List yazmamız gerekiyor. Onu da ayrı bir bölümümüz var. O konuda işleyeceğiz Access Control Listleri. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.